Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. <clears throat> Ben de muhterem Hazirun'u burada huzurlarında, tamamının huzurunda kendimi talebe kabul ettiğim muhterem Hazirun'u selam, hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Bu toplantının da hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. <clears throat> Ayetü'l-Kübra. En büyük mucizeye bir başka açıdan bakış. Kur'an'da Musa Aleyhisselam'ın Firavun'la muhaveresinin hikaye edildiği, beyan edildiği Araf suresindeki bir kısım ayetlerin meallerini ben arz edeceğim. Musa dedi ki, ey Firavun, şüphesiz ben alemlerin Rabbi tarafından gönderilmiş bir peygamberim. Bana Allah'a karşı sadece gerçeği söylemem yaraşır. Ben size Rabbinizden açık bir delil, bir mucize getirdim. Firavun, eğer açık bir delil getirdiysen haydi göster onu bakalım. Şayet doğru söyleyenlerden isen. Bunun üzerine Musa asasını yere attı, bir de ne görsünler? Apaçık bir ejderha. Elini koynundan çıkardı, bir de ne görsünler? O bakanlar için bembeyaz olmuş, yedi beyza olmuş. Firavun'un kavminden ileri gelenler dediler ki, şüphesiz bu adam usta bir sihirbazdır. Atlıyoruz birkaç ayet. Onlar şöyle dediler: Musa'yı ve kardeşini beklet ve şehirlere toplayıcılar yolla. Bütün usta sihirbazları sana getirsinler. Sihirbazlar Firavun'a geldiler. Galip gelenler biz olursak mutlaka bize bir mükafat vardır değil mi? Dediler. Firavun, evet, üstelik siz mutlaka benim yakınlarımdan olacaksınız dedi. Sihirbazlar, ey Musa, ya önce sen at ya da önce atanlar biz olalım dediler. Musa, siz atın dedi. Bunun üzerine onlar ellerindekini atınca insanların gözlerini büyülediler. İnsanların gözlerini büyülediler ve onlara korku saldılar. Büyük bir sihir yaptılar.
Biz de Musa'ya elindeki değneği at diye vahyettik. Bir de ne görsünler? O onların uydurduklarını yakalayıp yutuyor. Böylece hak yerini buldu ve onların yapmış oldukları şeylerin hepsi boşa çıktı. Artık orada yenilmişler ve küçük düşmüşlerdi. Naziat suresinde çok özet olarak birkaç ayetle bahsediliyor ki Ayetül Kübra ifadesi bu surede geçiyor. Ey Muhammed, Musa'nın haberi sana geldi mi? Hani Rabbi ona Mukaddes Tuva Vadisi'nde şöyle seslenmişti. Haydi Firavun'a git, çünkü o azmıştır. Ona de ki, ister misin küfür ve isyanından temizlenesin? Seni Rabbine ileteyim de ona karşı derinden saygı duyup korkasın. Derken Musa ona en büyük mucizeyi gösterdi. Muhterem hocalarımın müsaadesiyle bu ayeti kerimedeki ayet ifadesi tekildir. Fe'arahul ayetul kübra diye. Tekil ayet. Ayet kelimesi Kur'an'ı bir tabirdir ve Arapçadır. Bu kelime Kur'an'da pek çok ayeti kerimede delil veya mucize manalarında kullanılmıştır. Kübra ise en büyük demektir. Ayetül Kübra terkibinin dilimizdeki karşılığı en büyük delil veya mucizedir. Bu tabir Kur'an'da 3 defa geçer. İkisi Miraç gecesinde Hazreti Muhammed'e aleyhissalatü vesselama gösterilenler için en büyük ayetlerimizden, çoğul sigasıyla, cem'e sigasıyla en büyük ayetlerimizden bazıları gösterildi. Diğer ayette ise mealen Rabbinin en büyük ayetlerinden bir kısmını gördü diye beyan edilmiş. Diğeri ise Hazreti Musa Aleyhisselam'ın Firavun'u Hakk'a davet edişi, tebliğ edişi sırasında yukarıda mealleri verilen Araf ve Naziat surelerinde geçen hadisedeki olağanüstü hallerin, mucizelerin anlatıldığı kıssalardadır. Olayın özeti şöyledir. Musa Peygamber Aleyhisselam azgınlaşmış Firavun'u hidayete davet etmiş. Ancak Firavun küfür, inkar ve zulmünde ısrar ederek Musa'yı sihirbazları vasıtasıyla mağlup etmeye çalışmıştır. Fakat Musa'ya verilen Ayetül Kübra en büyük mucize ile sihir ve illüzyonlarla gözleri büyülenip insanları dehşete düşürenlerin aldatıcı oyunları boşa çıkarılmış ve küçük düşürülmüştür. Hak ile batılın mücadelesinde Ayetül Kübra veya en büyük mucize ile hak bir kez daha galip gelmiştir.
Hazirun arasında bilim tarihçileri, felsefeciler, sosyologlar, tarihçiler vardır. Ben onların izniyle, müsaadesiyle birkaç hususa temas edeceğim. Alanım olmadığı için, yanlışlar için peşinen aflarını istirham ediyorum. İslam dininin hassasiyetle ve derinden yaşandığı dönemlerde Orta Asya'da, Irak'ta, Şam'da, Kuzey Afrika'da, Endülüs'te, sonraları Anadolu'da büyük medeniyetler kuran Müslümanlar, müsbet ilimlerde, tıptan astronomiye, matematikten mimariye, kimyadan cebire, sosyal ve din ilimlerinde ise kelamdan fıkha, sosyolojiden hukuka, siyasetten felsefeye pek çok alanda bugün adlarından saygı ile bahsedilen ilim adamları yetiştirdiler. İbn Sina'lar, İbn Haldunlar, Biruniler, Cabirler, İbrahim Hakkılar, Ali Kuşçular, İmam Gazaliler ve emsalleri şahsiyetler, ilmi faaliyetlerin cevelan ettiği o bereketli zaman ve münbit zeminlerde yetişen meyvelerdir. İnsanlık ilmi hamulesine İslam coğrafyasının parlak dönemlerinden çok önemli değerler katmıştır. Batı Orta Çağ'ın sonuna doğru Rönesans'la birlikte bünyesini canlandırmaya başladı. Önemli ölçüde sömürgecilikten beslenen, ayrıca kendi coğrafyalarının sosyal ve ekonomik düzeni olan kast sistemi üzerinde hukuki, iktisadi, fikri, siyasi ve sanat alanlarında bugün halen insanlığı ezici bir biçimde etkileyen modernizm, kapitalizm veya başka isimlerle adlandırılabilecek sistemlerle evet ortaya çıktı, çıkıyor. O dönemde skolastik saplantı içinde bulunan kilise bilime karşı durmakta ve hatta çatışmaktadır. Uzun süren bu kavgalı ve çalkantılı dönemde o zamana kadar siyaset kurumu ve ekonomi üzerinde oldukça etkili olan ruhban sınıfının baskıları giderek azaldı ve bir zaman sonra din neredeyse kiliseye hapsedildi. Kilisenin katı taassup ve bağnazlığına karşı protestanlık ortaya çıkmış, daha özgürlükçü bir anlayışla ekonomi başta olmak üzere pek çok alanda önemli gelişmeler kaydedildi. Evet, seküler veya dinsiz fikir akımları zaman içinde önce aydınlar arasında yayıldı ve ardından büyük kitleleri etkileyerek zamanla toplumları hareketlendiren ideolojilere dönüştü. Geçen yüzyıldan beri insanlığın sosyal hayatını çalkalayan bu cereyanlar çok çeşitli isim ve biçimlerle bugün de karşımızdadır. Bir tarafta varlığa ve varoluşa dair kadim Yunan felsefesinden tevarüs edilen ve halen etkili olan çeşitli düşünce akımlarıyla, diğer tarafta dini red ve inkar eden materyalizm, naturalizm, pozitivizm, nihilizm, agnostizm, spiritüalizm ve emsali anlayışlara, öte tarafta deizm, panteizm gibi Tanrı'nın varlığını kabul perdesi altında dine lakayt veya nötr anlayışlar, beri tarafta ırka veya etnisiteye dayalı milliyetçilik anlayışları.
Marksizm, faşizm, komünizm vesaire devlet ve siyasette taalluk eden fikirler, öte yanda sosyal hayattaki sınırsız özgürlüğün sonucu olarak ahlaki yozlaşmalarla ortaya çıkan sefahat ve hedonizm gibi adlarla bugün karşımızdadır. Manevi değerlerden yoksun olarak ortaya çıkan bu büyüme, Batı'nın bu büyüme ve zenginleşmesiyle yeni üretim yöntemleri geliştirildi. Madde üzerinde yükselen medeniyet doğal olarak kendine yeni bir ahlak anlayışı üretti. Pozitivist temel üzerine inşa edilmiş bilimsellik inancını veyahut dinini, bilimcilik. Bu durum dini red veya inkar cephesindeki materyalist, pozitivist zihniyete karşısında neredeyse durulamaz, kibirli, nobran ve küstah bir üstünlük sağladı. Nietzsche'ye Tanrı öldü dedirtti vesaire. Dinsiz fikirler ve anlayışlar pozitif bilimleri kendine alet ederek çeşitli bilimler üzerinden konuşmaya başladı. Artık nazarlar maddeye odaklanmıştır. Bilim alanındaki bu anlayış hakim olunca fizik alemdeki her şey maddeci, materyalist ve pozitivist bakış açısıyla görülüp ele alındı ve değerlendirildi. Öyle olmayan fikir ve düşünceler bilimsel sayılmadı. Gözler sadece maddeye indirgenince maneviyatta körleşir ve öyle de oldu. Birçok bilim alanında nasılı anlamaya çalışan akıllar neden ve niçine sırtını dönmüş, manaya kör olmuştur. Kıta Avrupa'sından esen maddeci ve pozitivist rüzgarlar İslam toplumlarını, özellikle de Osmanlı aydınlarını ciddi olarak etkilemeye başladı. Gerçi o münbit topraklarda, İslam coğrafyasındaki münbit topraklarda çoraklaşma ve ilim üretilemez hale gelinmiş olunsa da ortada tevarüs edilen tarihi bir müktesebat, ihtişamlı medeniyetlerin zengin ilmi ve kültürel mirası vardı. Fakat pek çok aydın Avrupa'nın gözleri büyüleyip zihinleri cazibesine çeken girdabına kapıldı. Düşünmeden, derin tefekkürler yapmadan, fikir ve düşünce sancıları çekmeden yaşadıkları toplumlara Avrupa'nın hazır reçetelerini dayatmaya başladı bazısı. Önceleri bazı etkili aydınlar tarafından yazılıp çizilerek telkin ve tavsiye ile, daha sonraları ise ele geçirilen devletler eliyle, kamu otoriteleri elleriyle Jakoben, dayatmacı ve despotik ki İbrahim Özdemir hocamın çok şahane bir tabirle militan sekülerizm, yanlış hatırlamıyorsam tabiri buna çok uygundur. Bu yöntemlerle halklara zorla dikte edildi. Yeni kurulan düzenler en hakiki mürşit, pozitif, maddeci nazarlı bilimdir zihniyetiyle İslam toplumlarındaki geri kalmışlığı mensubu oldukları dine, İslam'a mal ettiler. Din ile araya mesafe konularak, hatta yüksek duvarlar örerek toplumların Dinin toplumlar üzerindeki etkinliğini kırarak sözüm ona bilimcilik diniyle ayağa kalkılacak ve her alanda ilerlenecekti. Evet, uzun zamandan beri bu dinsiz fikir, akım ve ideolojilerin cenderesinde tuhaf ve hazin vaziyette bir meçhule sürüklenilmektedir. O günün göz bağı sihir ve büyüydi. Musa Aleyhisselam'ın dönemi sihir ve büyü dönemi idi. Bugünün göz bağları ise bir yandan saptırıcı, çeşitli felsefi ve fikri cereyanlar, öte yandan akıl ve idrakleri uyuşturan nefis, heva ve süfli arzular, nameşru hevesleri tahrik ederek iradeleri felç eden hazlar, keyifli oyunlar ve eğlenceler. Dinsizliğin ve batı medeniyetinin fantaziyeleri bu tuzaklarla insanları iğfal ederek kendine esir edip büyük çoğunluğunu hevasını ilah edinmiş bir hale getirdi. Dün ile bugün arasında zaman ve zeminin farkı dışında aslında değişen pek de bir şey yoktur. O vakit Firavun o günün göz boyacıları ve sihirbazlarının hünerleriyle insanları sihir gibi göz bağlarıyla korkutup, büyüleyip haktan yüz çevirtirdi. Firavun o gün elindeki güç ve kudretle insanları ben sizin yüce Rabbinizim diyerek kendisine taptırmıştı. Ta ki Firavun'un oyununu bozması için Hazreti Musa aleyhisselam ona gönderilinceye kadar. Cenab-ı Allah Hazreti Musa'ya Firavun'un hilesini boşa çıkarması için Ayetül Kübra'yı gönderdiği misillü insanlığı dalalet ve sefahat bataklığından kurtarması, iman ehlini sahili selamete çıkarması için Kur'an'ın hizmetkarı, Hazreti Peygamber'in bu asırdaki varisi ve kendisine şu ayeti kerimeyle okuyacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Kendisine ilim verilenlerden olduğuna şahsen kendim kat'i kanaat içinde olduğum Bediüzzaman Said Nursi'ye Kur'an'ın manevi mucizesi olarak Ayetül Kübra Risalesini ilham etti. Bu ve emsali eserlerle hem aklı ikna hem de kalbi tatmin eden muhtevasıyla küfür, inkar ve şirk fikirlerinin belini kıran Kur'an-ı Hakîm'in özellikle bu asırda çok iyi anlaşılması gereken hakikatleri çağın aldatıcı ve cerbezeci firavunları ve sihirbazları olan dinsiz feylesofların iddialarını müdellel ve müberhen, delilli ve ispatlı olarak çürütüp iskat ediyor, nefisleri iğfal edip baştan çıkarıcıları ise susturuyor. Asrını ve insanını gayet ince ve dikkatli nazarla okuyup tetkik eden İmam Nursi, bu çağın hastalıklarını teşhis edip yıkıcı darbelere maruz kalan akıl, kalp ve ruhları tedavi için Kur'an eczanesinden çıkardığı ilaçlarla insanlığı sürüklendiği mecradan selamet sahiline davet ediyor. Yaralı kalpler, hastalıklı ruhlar ve dengesi bozulmuş akıllar gönüllere şifa olan Kur'an-ı Hakîm'in hakikatleriyle tedavi oluyor. Kur'an'ın usul ve yöntemleriyle El-Kur'anul Cismaniyyul Muazzam Yani muazzam ve mücessem olan kainat, Kur'an'ı görülen ve gözlemlenebilen fizik alemde asıl gösterilmek istenene işaret edip onu anlatıyor. Nasıldan ziyade niçini izah ediyor. Bu husus Ayetül Kübra Risalesi'nin sonuna ilhak edilmiş bir mektupta muhterem müellifinin şu sözleriyle ifade edilmiştir. Risale-i Nur yalnız cüz'i bir tahribatı ve küçük bir haneyi tamir etmiyor. Belki külli bir tahribatı ve İslamiyet'i içine alan ve dağlar büyüklüğünde taşları bulunan bir muhit kal'ayı tamir ediyor. Ve yalnız hususi bir kalbi ve has bir vicdanı ıslaha çalışmıyor. Belki 1000 seneden beri tedarik ve terakum edilen müfsit aletlerle dehşetli rahnelenen kalbi umumiyi ve efkâr-ı ammeyi ve umumun ve bahusus avam-ı mümininin istinadgahları olan İslami esasların ve cereyanların ve şeairlerin kırılmasıyla bozulmaya yüz tutan vicdan-ı umumiyi Kur'an'ın i'cazıyla ve geniş yaralarını Kur'an'ın ve imanın ilaçlarıyla tedavi etmeye çalışıyor. Bütün peygamberlerin hepsine selam olsun, hakkı tebliğ etmek için Allah tarafından gönderilmelerinin yegane sebebi tevhidin, yani yaratıcının mutlak varlığı ile bir ve tek olduğu gerçeğinin insanlara tebliğ edilmesidir. Yukarıda meali verilen A'raf suresindeki ayetlerde Firavun'u mağlup etmesi için Hazreti Musa'ya verildiği beyan edilen Ayetül Kübra, yani en büyük mucizeler, ayetler Miraç gecesinde Hazreti Muhammed Mustafa'ya sallallahu aleyhi ve selleme gösterilmiştir. İşte dinsiz felsefenin ve çeşitli isimlerle küfür cephesinin inkar ve red fikirlerine mukabil Musa Aleyhisselam'a verilip Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a gösterilen en büyük ayetleri Bediüzzaman Said Nursi, Kur'an'ın dersleri ve mana aleminde peygamberin öğretmesiyle mikro ve makro alemlerde müşahede eder. Meseleleri pozitif bilimlerin zaviyesinden ele alıp işler, akli ve mantıki delillerle ispat ederek hikmete ulaşma yolculuğunda asrımız insanına rehberlik ve yol göstericilik yapar. Zaten hikmetli Kur'an baştan sona kadar yüzlerce ayetle yaratıcının kainattaki esma ve sıfat tecellileriyle varlık ve birlik delillerini sıralayıp akıl ve kalplerimizle de bizi buna şahit olmaya, hikmetini anlayıp idrak ile iman etmeye davet eder. Bu iman içi boş, kof, temelsiz ve dayanıksız bir itikat değildir.
Bilakis çünkü iman ilimdir, vücudidir, ispattır, hükümdür. Her bir menfi meselesi dahi müsbet bir hakikatin ünvanı ve perdesidir ki muhterem, şimdiye kadarki muhterem hocalarımız bunu çeşitli veçheleriyle izah ettiler. Teşekkür ediyoruz. <clears throat> Hazreti Musa Aleyhisselam'ın elindeki Ayetül Kübrası olan asası nasıl ki vurulduğu her yerden, dağlardan, taşlardan su çıkardığı, sihirbazların önüne attıkları büyülerini bozduğu misali Kur'an-ı Hakîm'in hikmetinin semasından gelen Ayetül Kübra Risalesi Musa Aleyhisselam'ın asası gibi beyan, izah, işaret ve ifade ettiği her husus küfrün ve şirkin fikir ve iddialarını temelinden sarsıyor. İsmiyle müsemma olan bu eser, dinsiz felsefeye ve dine muhalif bütün seküler anlayışlara karşı pozitif bilimlerin vasıta ve enstrümanlarıyla baştan sona tevhidin ispatına dair iman dersleri mecmuasıdır. Sanki her varlık bana bak, merakla aradığını ve seni buraya göndereni benimle bilebilir ve bulabilirsin der. Nasıl ki kelam sıfatı vahiyler ve ilhamlar ile zat-ı akdesi tanıtır, öyle de kudret sıfatı dahi mücessem kelimeleri hükmünde olan sanat eserleriyle o zatı bildirir ve kainatı baştan başa bir furkan-ı cismani, kainatı baştan başa bir furkan-ı cismani, muhteşem tabirler, çok zarif tabirler, hakikaten hayran olmamak mümkün değil. Kainatı baştan başa bir furkan-ı cismani, adeta cisimlenmiş bir Kur'an kitabı halinde bize gösterip bir Kadir-i Zülcelali tavsif ve tarif eder. Evet, o var, Allah var ve onun varlığı bu alemden değil. Fakat onun varlığı bu alemdeki tecellileriyle görülüp anlaşılabilir. Risalelerden, çeşitli yerlerden seçtiğimiz böyle bazı ifadeleri de ben nazarlara arz ediyorum. Ayetül Kübra özellikle ve özellikle bize üç külli muarrifi tarif ediyor. Kur'an, Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam ve Büyük Kainat Kitabı. Bu iki ilk ikisini ilgili bahislere havale ederek Ayetül Kübra'da Kainat kitabının özellikle çok büyük bir tanıtıcı olduğunu geniş geniş izahlarıyla anlatıyor. Özet olarak yaratıcının varlığı çeşitli başlıklar altında izah edilecek olursa ki bu asrın insanını birkaç asırdır insanlığın aklını, fikrini idlal ve iğfal eden felsefi anlayışların Red ve inkar ettikleri husus yaratıcının varlığıdır. Bunlara dair çok şahane izahlar vardır. Ve yaratıcının varlığına dair gözümüz önündeki en büyük delil olan kainatta bil müşahede, gözümüzle görünen diye başlayan ifadelerle bize varlığın delillerini kainattaki esma tecellileriyle gösterir. Efendim, bu bahisler biraz uzun olabilir. Yaratıcının birliği. Bu kainat madem bir yaratıcının kudret eliyle yaratılmış ve madem göz önünde işleyen çok hassas nizamlarla birbirine karışmayan, aksamayan ve birbirine mani olmadan süregelen, çok ince hesaplarla cereyan eden kusursuz ve mükemmel bir denge ve düzen müşahede ediliyor. O halde bu işleyişe başka bir müdahale yoktur ve olamaz. Şu harikulade izah, hiçbir aklın reddedemeyeceği hakikat, Allah'ın birliğine, tevhide dair bir örnektir. Aşağıdadır. Devam ediyoruz. Yaratıcı kudretin varlık üzerindeki mutlak hakimiyeti. Kainat içindeki bütün mevcudatla birlikte yaratıcının sonsuz kudretine boyun eğdirilmiş olarak sanki başka bir alemde öğretilmiş ve görecekleri vazifeleri için emir almış gibi bir an dahi aksamadan varlık alemi mutlak bir itaat içinde iş görmeleri Allah'ın varlıklar üzerindeki mutlak hakimiyetinin delilidir. Kainatta her an tecelli eden esma ve sıfatlarıyla her şey, her an, her halde onun emri altındadır. Her varlık Allah'ın kainatta vaaz ettiği kanunlara tabidir. Hiçbir şey onun emri ve izni haricinde hareket edemez. Hakimi mutlak olan Zat-ı Akdes'e hiçbir şey zor değildir. Yaratan yapandır. Yapan kanun koyandır. Kanun koyan kudretine ve iradesine boyun eğdirendir. Her şeyi hükmüne, kanununa ve emrine itaat ettiren mutlak hakimdir. Örnekleri aşağıdadır. Bu ve benzeri izahlar ve muhtevasındaki hakikatlerle tabiatçılık, tesadüf, materyalizm, maddecilik ve çeşitli isimler altında dinsiz fikirler ve felsefi anlayışlar teorik olarak ilmen, aklen ve fikren iskat ve ilzam edilmiştir. Şu halde biz de Ayetül Kübra'da yazılan her bir hakikatin yoluyla mevcudat üzerinde gösterilen her bir esmanın sonsuz ve sayısız tecellilerini fünunumuzu ve terakkiyatımızı merdiven yaparak ta fünun ve kemalatımızın menbaları ve hakikatleri olan Esma-i Rabbaniye'ye çıkalım ve o esmanın dürbünüyle kalbimizle Rabbimize bakalım. Evet, en büyük Kur'an'da ve kainatta varlık ve birlik delilleriyle en büyük ayetlere, Allah'ın kainatta vaaz ettiği mucizelere şahit olmamız istenmiştir. Kainatta yaratıcısını arayan yolcu, şahit olduğu celali ve cemali tecellilerde kalpteki iman gözüyle Rabbini görür hale gelir. Eserlerinde yaratanını bulup Hakikatin arşına çıkan yolcu, mi'racı imanı ile gaibane marifetten her daim Allah'ın huzurundaymış gibi, onu görürmüş gibi Hazreti İnsan mertebesine çıkar ki Hazret huzur kelimesinden geliyor. Sanki daima huzurundaymış gibi Hazreti İnsan mertebesine çıkar. Hazırane ve muhatabane bir makama yükselir. Hulasa Ayetül Kübra hem Kur'an'da beyan ve dava edilen hem de Hazreti Peygamber Efendimiz'e gösterilerek insanlığa tebliğ etmekle memur edildiği hakikatleri kalp ve akıllara gösteriyor. Hazreti Musa Aleyhisselam Ayetül Kübra ile Firavun'u mağlup ettiği gibi Kur'an'ın manevi mucizesi olarak Bediüzzaman'ın kalbine ilham edilen Ayetül Kübra, bu asrın firavunları olan dalalet ehli olan küfür, şirk ve çeşitli dinsizlik ceryanlarının belini kırmıştır. O halde biz de ayette buyurulduğu üzere peygambere indirileni dinledikleri zaman hakkı tanımalarından dolayı gözlerinden yaşla dolup taştığını görürsün. Ey Rabbimiz, inandık, artık bizi sana şahitlik edenlerle beraber yaz derler. Yine şahitlik etmeye dair bir diğer ayette beyan olunduğu üzere bizler de bütün kalbimiz ve kuvvetimizle Rabbena amennâ bima enzelte ve etteba'na rasul fektubna ma'aş-şahidin. Rabbimiz senin indirdiğine iman ettik ve peygambere uyduk. Artık bizi şahitlik edenlerle beraber yaz diyoruz. Sonuç ve özet olarak yaratıcısını arayan o yolcu bizleriz. Her birimiz o yolcuyuz veyahut olmalıyız. Ayetül Kübra okumalarımızla iman ve şehadet ettiğimiz bütün hakikatleri aklımız, kalbimiz, ruhumuz ve bütün varlığımızla müşahede ediyoruz. Şahidiz ya Rabbi diye noktaladık. Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Hürmet ediyorum.
Evet. Katkı sunmak isteyen.